Evet değerli arkadaşlar, Ford servisimizden herkese selamlar ve saygılar. Ee, aracımız bir beş Ford Kuga iki bin on altı model, ee, yetmiş iki bin kilometrede ve, e, aracımız abimiz Sultan Gazi'den geldi. Allah razı olsun kendisinden. Ee, aracının genel kontrollerini yapmak için ve kırk bir adım kontrol, e, için biz de aracı servisimize aldık. Aracın fren hortumlarından tutun, fren sistemi, borularından tutun, su kaçakları var mı yok mu, yağ kaçakları var mı yok mu, ön takımla alakalı, e, amortisörlerle alakalı bütün detaylı bir şekilde kontrollerini yaptık. Ve abimize de bir form düzenledik ve formu da abimize vereceğiz. E, aracımızın gerçekten, e, maşallahı var. Çok güzel bir araç. Ve artı gel böyle. Aracımızı orijinal I D S'e de bağlayarak artı F D R S'de bağlayarak aracımızda herhangi hiçbir şekilde arıza kaydının olmadığı, e, ve aracımızın başarılı bir şekilde servisimizden, e, geçti. Allah kaza bela vermesin. Servisimiz İstanbul Ataşehir Ferhatpaşa on beşinci Sokak ve No yüz bir'dedir. E, Google haritalardan da ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.